Ve geldik üslü sayıların ÖSYM tarzında sorularının birinci testine. Gel ilk soruya bakalım. Diyor ki bir okulda 12 derslik ve her derslikte 9 sıra bulunmaktadır. Ve her bir sırada 2 öğrenci oturduğuna göre okuldaki toplam öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi 12 dersliğimiz var, tamam. Ve her derslikte 9 sıra bulunuyor, tamam. Toplam sıra sayımız bu kadar. Ve her bir sırada da 2 öğrenci oturuyor, tamam. Toplam öğrenci sayımız bu şekilde yazılıyor. Şimdi ben sana şöyle desem, biz 12'yi nasıl yazabiliriz? 4 çarpı 3 olarak yazabiliriz. Çarpı 9'u nasıl yazarız? 3 üzeri 2 yazarız. 2'yi de 2 olarak yazarız. Şimdi 4'ü biz 2 üzeri 2 olarak yazmaz mıyız? Yazarız. Şimdi şöyle yazayım. 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 2. Tabanlar aynı olanın üstlerini topla. 2 üzeri 2'den burada bir tane, 2 tane var. Bir tane de burada var. 3 tane oldu mu? Oldu. Çarpı 3 üzeri 1 ile 2'yi topladık. 3 oldu. Şimdi bunların üstleri aynı olduğu için tabanları çarparak yazabiliyorum. 2 çarpı 3'ten burası 6 geldi. 6'nın 3. kuvveti olarak yazdık. Tamam mı? O da C seçeneği. Dünyada her dakika 75 bebeğin dünyaya geldiği dikkate alındığında bir günde dünyaya gelen bebek sayısı kaç olur diyor. Şimdi bak, bir gün kaç saat? 24 saat değil mi? Her saat kaç dakika? 60 dakika. Tamam. Her dakikada da 75 tane bebek doğuyorsa bunları da 75 ile çarparsam dünyaya gelen bebek sayısını bulduk. Şimdi gel o halde ne yapalım? 24'ü 8 çarpı 3 şeklinde yazabiliriz. Tamam. Sonra 60'ı da nasıl yazabiliriz? Şimdi şöyle bir düşünüyorum. 4 çarpı 3 çarpı 2 şeklinde yazabiliyorum. Amacım hani 2, 3, 5 tabanında bir şeyler oluşturayım. Tamam mı? Devam edersek 75'i de 25 çarpı 3 olarak oluşturuyoruz. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. 8'i biz 2 üzeri 3 olarak yazabiliriz. Tamam. 3'ü de 3 üzeri 1 çarpı. Bak burada bir tane var. Burada bir tane var. Burada bir tane var. O zaman 3 üzeri 3 yaptım mı 3'lerim? Tamam. 4'üm burada 2 üzeri 2 olarak yazılmadı mı? Yazıldı. Burada bir tane 5'im var. Burada 25'im var. 25 demek 5'in karesi demek. Oradan 2 tane 5. Buradan da bir tane 5. 5 üzeri 3 olarak da bunu yazdım. Tamam. Eşittir. Burada 3 tane 2'miz var. Burada 2 tane 2'miz var. Toplamda 5 tane 2'miz oldu. Çarpı 3 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3. Şöyle düşünürsen şimdi şurayı da 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3 olarak düşün. Şu 3'ünü ortak şeyde yazabilirim. Tamam. O zaman 2 çarpı 3 çarpı 5'in 3. kuvveti çarpı 2 üzeri 2 de 4 demekti. Şimdi 2 ile 3'ü çarptık. 6, 6 ile 5'i çarptık. 30. 30'un 3. kuvveti çarpı 4 olarak bunu bulduk. Tamam mı? Bu kadar. Mitoz bölünme ana hücrenin bölünerek ana hücre yine aynı özellikle iki yeni hücrenin oluştuğu bölünme türüdür.
Buna göre her 6 dakikada bir mitoz bölünme geçiren 25 üzeri 5 tane bakteriden bir saat sonunda toplam kaç tane bakteri elde edilir diyor. Şimdi bak, başlangıçta bir tane bakterimiz var. Sonra 6 dakika geçtikten sonra bunlar yine ayrılacaklar. Yine bir 6 dakika geçti mi bunlar yine böyle böyle bir ayrılacaklar değil mi? Şimdi bak, başlangıçta hücre sayım neydi? 2 üzeri 0'dı. Yani ilk 0. dakika. İlk başlangıçta öyleydi. Bir 6 dakika geçtikten sonra ne olacak? 2 üzeri 1 yani 2 tane olacak. Tamam. 6 demek ki kaç tane 6 dakika geçmişse onu üstte yukarıda çarpacağım. Tamam. Şöyle dersek bakteri sayımız da 25 üzeri 5. Tamam. Bunu biz 2 üzeri kaç tane 6 dakika oluşmuş onu bulursak 2'nin üstüne yazarsak sonra artık bitti. Şimdi bir saat sonunda da bir saat kaç dakika? 60 dakika. O zaman biz 60'ı 6'ya bölersek kaç tane 6'lık dakika olduğumuzu bulmaz mıyız? Hani kaç tane 6'lık şeyimiz var. Onu buluruz, tamam. O halde gel 25'i de biz 5'in karesi şeklinde yazabiliriz. 5'in karesinin 5. kuvveti çarpı 2 üzeri 60'ı da 6'ya böldüğümüzde 10 geldi. Eşittir. Bunu da bak 5 tabanında 2 ile 5'i çarptık. 10 geldi çarpı 2 üzeri 10 olarak yazdık. Bak üstlerimiz aynıysa tabanları da çarpıp yazabiliyorduk. 5 ile 2'yi çarptım. 10 üzeri 10 olarak buldum. Bu kadar basit. Tabanı asal sayı olan üslü sayılara king sayı denir. Öğretmeni Zeynep'ten king sayı olarak ifade edildiğinde tabanı ve kuvvetinin toplamının tek sayı olduğu 5 doğal sayıyı tahtaya yazmasını istiyor. Zeynep'in tahtaya yazdığı sayılar bunlar olduğuna göre öğretmeni bu tahtalardan hangisine itiraz eder diyor. Biz 9'u tabanı asal sayı olacak şekilde nasıl yazabiliriz? 3 üzeri 2 olarak yazabiliriz. 25'i 5'in karesi olarak yazabiliriz. 32'yi de 2 üzeri 4, 16'yı da 2 üzeri 5 olarak yazabiliriz. Tamam. Şöyle yazabiliriz. 64'ü 2 üzeri 5, 32 ise 2 üzeri 6 da 64 yapacaktır. Tamam. 81 de 3 üzeri 4 demekti. Tamam. Ve bize ne diyor öğretmen? Diyor ki tabanı ve kuvvetinin toplamı. Bunların hepsini king sayı olarak yazdık. Tamam. Şimdi diyor ki öğretmeni şunu istiyormuş aslında. Tabanı ve kuvvetinin toplamının tek sayı oldu. Şimdi 9 için bakarsak tabanı 3, kuvveti 2 topladık 5 yaptı. Onları da şu yukarıya yazalım. Tamam, bu uygundur. 25 için bakarsak tabanımız 5, kuvvetimiz 2 toplarsak 7 yaptı. Bu da uygundur. 32 için bakarsak 2, taban 2 idi. Kuvvet 5'ti topladım 7 yaptı. Tamam. 64'e bakarsam taban 2, kuvvet 6 toplarsam 8 yaptı. Bak bu değilmiş demek ki. Gel 81'e de bakarsak taban 3, kuvvet 4 topladım 7 yaptı. He, tamam. Demek ki cevabımız 64'müş.
Yaşanan bir olaydan dolayı olay yeri inceleme polisleri 212 metrelik bir güvenlik şeridi rulosunun yarısını kare şeklindeki olay yerinin etrafında sarıyor. Buna göre olay yerinin alanı kaç metrekaredir? Şimdi olay yerinin bir kenar uzunluğuna x dersek bize soruda x kareyi soruyor. Şimdi bu rulonun yarısını kullanmışsa yarısını nasıl bulacağız? 2 üzeri 12 tamamı değil mi? Yarısı demek bunu 2'ye bölmek demek. Bu da şöyle yazılmaz mı? Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. 12'den 1 çıktı, 2 üzeri 11'miş. Yarısını kullanmış. Yani kullanılan miktar bu kadar. Tamam. Ve bu alanı çevrelemişse bir kenarı x ise o zaman bu neye eşit? 4x olmaz mı çevremize? Tamam. Ve bize şunu soruyor. X kareyi soruyor. Şimdi biz bu x'i de hani 4'ü de şöyle yazamaz mıyız? 2 üzeri 2'nin x'inci kuvveti. Şimdi 2 üzeri 11 eşittir 2 üzeri 2'nin x'inci kuvveti yazdık ya. Biz 2 üzeri 11'i şöyle yazamaz mıyız? Hani 2 üzeri 2 ile sadeleştirmek için 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 2. 2 üzeri 2 ile 2 üzeri 2 gitti. Bu durumda x şuna eşit olmaz mı? 2 üzeri 9'a. Bize ne diyor? Olay yerinin alanı. O zaman ne yapacağız? 2 üzeri 9'un ikinci kuvvetini alacağız. Karelerini alıyoruz ya, karesini aldık. O zaman bu üstleri çarpıyorduk. 2 üzeri 18 olarak bulduk. D seçeneği. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan A doğal sayısı ile oluşturulan sembol ile A üzeri n sayısı gösterilmektedir. Şimdi bak, üçgenin içinde ne var? 5 var. Kenar sayısı ne? 3. Bunu 5 üzeri 3 olarak gösterdik. Bu 125'e eşitmiş. Tamam. Ve bize bunları soruyor. Şimdi üçgenin içinde 16 var. İçinde yazan sayı 16. Kenar sayısı 3. 16, 3, 16 üzeri 3 olarak bunu yazdık. Çarpı. Karenin içinde 27 yazıyor. Kenar sayısı ne? 4. Şimdi gel şöyle dersem ben sana. 16 ne? 2 üzeri 4 değil midir? Evet. O zaman 2 üzeri 4'ün 3. kuvveti olarak ben bunu yazabilirim. Çarpı. 27 ne? 3 üzeri 3. O zaman bunu da 3 üzeri 3'ün 4. kuvveti olarak yazabilirim. Tamam. Şimdi ne yapacağız? 2 üzeri 4 ile 3'ün çarpımından 12 geldi. Çarpı 3 üzeri 3 ile 4'ün çarpımından da 12 geldi. Bunların üstleri aynıysa tabanları da çarparak yazabilirim. 2 ile 3'ün çarpımından 6 geldi. 6 üzeri 12 olarak bulduk. Bu kadar basit. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin boyutları gösterilmiştir. Buna göre bahçenin alanının çevresinin oranı kaç birimdir? Gel şimdi alanını hesaplarsak alanı A ile gösterelim, başlayalım. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımıydı. 3 üzeri 3 çarpı 6 üzeri 3'tü. Şimdi bunların üstleri aynı olduğu için tabanları çarpıp ortak üste yazarsak 3 ile 6'yı çarptık 18. Ortak üstü olarak da 3'ü yazarsam bitti. Alanı böyle buldum. Peki gel çevreyi de Ç ile gösterelim, devam edelim. Çevresi neydi? İki kenarı topla 2 ile çarp. O zaman 3 üzeri 3 artı 6 üzeri 3 çarpı 2. Şimdi Bak şurayı biz şöyle yazamaz mıyız? 6 üzeri 3, 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 olarak yazdık. Artı şurayı da 3 üzeri 3 olarak yazabildik. Şimdi burayı biz 3 üzeri 3 parantezine alırsak ne olacak? Buradan 1 kaldı. Artı şurada 2 üzeri 3 parantezine yazarsak 8 kaldı. Tamam. Hala parantezin içindeyiz bak. Tamam. O zaman 3 üzeri 3 çarpı 9 olarak yazdık. 9'u da biz 3 üzeri 2 olarak yazabiliriz. 3 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2. Tabanlar aynı, üstleri topla. 3 üzeri 3 ile 2'yi topladık. 5 oldu. Tamam. Eşittir. Şimdi en dışta 2 var. 2 çarpı kenarların toplamında 3 üzeri 5 yaptı mı? Yaptı. O zaman gel bunları oranlarsak. Şöyle yazayım. 18'in 3. kuvveti bölü. Aslında şöyle şu haline göre yazsam daha iyi olur. Burayı yazmadım varsay. Şimdi gel. 3 üzeri 3 çarpı 6 üzeri 3 değil midir? Evet. Şimdi ne yapacağım? 2 çarpı 3 üzeri 5 olarak bunu yazdım. 3 üzeri 3'e böldüm 1. 3 üzeri 3'e böldüm. Burada 3 üzeri 2 kaldı. Biz 6'yı nasıl yazabiliyoruz? 3 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 olarak yazdık. Tamam. 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 3 sadeleşti. Burada 3 kaldı. Buradaki 2 ile 2 üzeri 3 sadeleşti. Burada 2 üzeri 2 kaldı. 2 üzeri 2 4'tü. Bu da 3'tü. O zaman 3 çarpı 4'ten 12 olarak bulduk. Hakan'ı tahtaya kaldıran öğretmeni aşağıda gösterilen soruyu çözmesini istiyor. Sorudaki artı işaretlerini çarpı gibi düşünen Hakan sonucu 2 üzeri 16 buluyor. Buna göre Hakan'ın bulduğu sonuç bulması gereken sonucun kaç katıdır diyor. Şimdi o zaman şöyle düşün. Bunlarda hep 4 yok mu var? 2 üzeri 16'yı 4 tabanında yazmak için biz şöyle yazamaz mıyız? 2 üzeri 2'nin 8. kuvveti. Sonuçta bunları çarparsak geri burası 216 oluyor. Tamam. O zaman bu neye denktir? 4 üzeri 8'e denktir. Tamam. Demek ki burada 8 tane 4'ümüz varmış. Normalde ne olması gerekiyor? 8 tane 4 olduğu için 4 çarpı 8 dememiz gerekiyor. Bunu da biz şöyle yazabiliriz. Şimdi şöyle bu 32'ye eşit değil mi? Evet, 32'ye eşit. 32'yi de biz 2 üzeri 5 olarak yazdık. Diyor ki bulduğu sonuç bulması gereken sonucun kaç katıdır diyor. Bulduğu sonuç 2 üzeri 16. O zaman bunu da bulması gereken sonuca yani 2 üzeri 5'e bölersek ne yapacak? Tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkar. 2 üzeri 16 eksi 5'ten 2 üzeri 11 olarak buluruz. Bu kadar basit. Üslü sayılarla ilgili işlemler için tasarlanmış bir hesap makinesi hesaplanacak üslü sayının sayısını taban yani şu ve üst değeri tuşlanıp eşittir tuşuna basıldığında işlemin sonucu gösterilmektedir. Örneğin 3 şu tuş 4 olursa işlem hani üst sayının tuşu 4 olursa eşittire basınca 81 veriyor. Yani ilk bastığın X'e geliyor. Sonraki bastığın Y'ye geliyor ve bu ne eşit oluyormuş. Tamam. Ve diyor ki A'ya basmış, sonra X üzeri Y tuşuna basmış, sonra B'ye basmış. Bu 64'e eşit. Yani bu nasıl olur? A üzeri B 64'e eşit. AB toplamı hangisi olamaz diyor. Şimdi AB toplamı nasıl olabilir? 8'in karesi olabilir mi? Olabilir. Şöyle yazarsak 8 üzeri 2 olsa olur. Peki 2 üzeri 3 olsa 2 üzeri 6 olur. Şimdi bunların toplamı 8 ile 2'nin toplamı 10 yapar bir kere. Tamam, bu gitti. 2 ile 6'nın toplamı 8 de yapar. Şu da olmaz mı? 64 artı 1 olmaz mı? Olur. Tabanımız 64 olursa üstümüz 1 olursa bu da olur. 65 de olur toplamımız. 18 olabilir mi? Nasıl yazabiliriz mesela? Mesela bak şunu da yazamaz mıyız? 4 üzeri 3 yazarsak 4 kere 4 16, 16 ile 4'ü çarptık. 64 olur. 4 ile 3'ün toplamı da olacak. Tamam, bu da gitti. O zaman cevabımız D seçeneği. Nurgül bir bayram günü aşağıdaki mesajı düzenleyip 3 arkadaşına gönderiyor ve 3. adım sonunda bu mesaj 27 kişiye ulaşıyor. Ve diyor ki Nurgül başlangıçta mesajı düzenlerken 3 yerine 4 kişiye gönderilmesini isteyip 4 arkadaşına gönderseydi 4. adım sonunda en fazla kaç kişiye ulaşırdı? Şimdi bak 3 arkadaşına gönderiyor. Bunlar da 3 arkadaşına daha gönderiyor. Bunlar da 3 arkadaşına daha gönderiyor. Ne oldu? 27 kişi oldu. Bu 3 üzeri 3. Peki 4 için bunu gönderirsek, şimdi bunların her biri 4 kişiye gönderecek. Bunlar da 4 kişiye gönderecek. Onlar da 4 kişiye gönderecek. Onlar da 4 kişiye gönderecek. O zaman biz bunu 4 üzeri 4 olarak yazabiliriz. 4'ü de 2 tabanda şöyle yazamaz mıyız? 2 üzeri 2'nin 8. kuvveti. O da 2 üzeri 16 olacaktır. Pardon. 2 üzeri 4. Şurayı karıştırdım. 2 ile 4'ün çarpımından 8 gelecek. 2 üzeri 8 olarak bulunacaktır. Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı bir kamu spotu görseli aşağıda gösterilmiştir. Ve diyor ki bu kamu spotuna göre Türkiye'de 12 günde 112 acil çağrı merkezlerine gelen çağrılardan kaç tanesi asılsızdır diyor. Şimdi 90 bin çağrının %75'i asılsızmış. Tamam. Bir gün için ama bu. 90 bini yazarsak 90 çarpı 3 0. Bunun 75 bölü 100'ü asılsız çağrıymış. Tamam. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. Şimdi 9 çarpı 10'un karesi olarak şuraya yazdık. 75'i de 25 çarpı 3 olarak yazdık. Tamam. Ve diyor ki 12 günde gelen. Şimdi bu bir gün içinde 12 gün içinde bunu gel 12'yi de çarparsak ne olur? Şimdi gel 9'u şöyle yazalım. 3 üzeri 2 çarpı 10'u 10'un karesi çarpı 25'i de 5'in karesi çarpı 3 12'yi de 3 çarpı 4 olarak yazalım. Tamam mı? Şimdi gel şöyle dersem 3 çarpı 4'ü de 2'nin karesi olarak yazalım. Tamam. Şimdi şöyle dersen 5 üzeri 2 ile 2 üzeri 2 10'un karesi yaptı. Bir tane de 10'un karesi burada. O zaman 10 üzeri 4 yaptı. Tamam. Çarpı bir tane pardon 2 tane 3 üzeri 2 burada.
Bir de 3 üzeri 2 burada, o zaman tabanlar aynı, üstleri topla 3 üzeri 4 oldu. Tamam. Bunların üstleri aynı. Tabanları çarp yaz. Ne olacak o zaman? 30'un 4. kuvveti olarak buluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.